Trabzon'da güneşli, sıcacık bir gün. Yine futbol aşkıyla merhaba diyor Bordo Mavi Şehir günün ilk ışıklarına. Trabzon ekmekleri raflardan teker teker ayrılıyor kahvaltı sofralarının onur konukları olmak için. Sokaklar henüz günün erken saatleri olmasına rağmen maça hazır. Trabzon halkının güler yüzlü, pozitif enerji dolu yapısı içini ısıtıyor insanın. Her zamanki gibi mahallelerde, parklarda, her yerde futbol. Daha doğrusu Trabzonspor konuşuluyor. Zaman zaman plastik bir top peşinde yeni Burak Yılmazlara, Olcan Adınlara denk gelmek mümkün bu güzel şehrin her noktasında. Küçük hediyelik eşyalar almak istiyorsanız dakikalarca keyifle dolaşabileceğiniz birbirinden güzel dükkanlar mevcut Trabzon'da. Bu mekanlardan birini gezerken Trabzonspor aşkı üzerine kulaklarımızın pasını silen bir sohbete dahil olma imkanı yakalıyoruz.
Trabzonspor anlamı anlatılacak gibi değil ki. Yani çok şey, cümlelerle anlatamazsın onu. Çok cümle olur ondan. Ya da noktası koyulmayacak bir cümle olur. Anlat anlat noktaya koyamazsın. Çok uzun cümle. Çocuk doğarken anne baba der, sonra Trabzonspor. İşte bu öyle bir şey.
Elbette Trabzon'un alameti farikalarından biri doğal ve leziz yemekleri. Akçaabat köftesiyle tanınan Cemil Usta'nın yerinin kendine ait özel tatlısının şöhreti ise çoktan Karadeniz sınırlarını aşmış durumda.
Daha önce bizde top koşturan, top oynayan değerli kardeşimiz Ceyhun Gülselam'ın tatlımıza ayrı bir sevgisi var. İstanbul'a gittiğinde gerçekten şu anda biz kendisine daha yakın zaman oldu. Tepsiyle beraber balı dökülmemiş, burada aynı şekilde hazırlanmış paket halinde İstanbul'a kardeşimize ulaştırıyoruz.
Bu leziz muhabbetin ardından Trabzonlu Futbolcular Derneği'ne konuk oluyor ve başlıyoruz eğlenceli bir futbol sohbetine.
Sezon boyu 2-3 tane formamız vardı. Sezon sonunda da onunla beraber giderdik. Yani şu anda bende mesela bir tane forma vardı mesela. Başka yoktu. Onu da son maçta maç bitti. Üzerinden çıkardım, sakladım. Soyunma odasına gitti. Yok ki forma ya. Çünkü başka formamız yok yani. Yani bizim burada hayatımız futbol. Burada yani futbolla yatarız, futbola kalkarız. Bir ilk planda o. Yani Trabzon burada mağlup olduğu zaman hiç kimse evine böyle güler yüzlü gitmez. Herkes evinde işte eşiyle, çocuğunla beraber hep şeydir. Yani böyle morali bozuk. Eve gittiği zaman yani kimseyle konuşmaz. Yatıp uyur. Sabahtan kalktığı zaman da ilk dükkanı açtığı zaman konuşacak olduğu şey maçtır.
Dernekte Trabzonspor camiasının önemli isimleri geçmişten bugüne bir zaman yolculuğuna çıkarıyorlar bizi.
Orhan Çıkrıkçı, Trabzonspor'un en efendi futbolcularından bir tanesidir. En kolay golleri atamamıştır, en zor golleri atmıştır. Bunun kaçırdığı gollerden sonra ben birkaç arkadaşımı düşüp bayıldığını çok iyi hatırlıyorum. Yani gol çizgisinden bir topu avuta vurmuştur. Biz gol Ayağa kalktık, sevindik, birbirimizi sarıldık, öptük. Bir de baktık ki rakip takım out atışı kullanıyor. İnanamadık. Ne yapıyor bu dedik. Bu ne atışı kullanıyor? Hiç gol dedik, oradan başlar mı? Dedi ki gol olmadı. Out'a gitmiş. Hami Trabzonspor'da hiç şampiyonluk yaşamadı. Hami'nin en büyük özelliği budur. Ama Hami'nin Trabzonspor'a bir şampiyonluk borcu vardır. Bunu da nasıl yapacak? Ya antrenör olarak yapacak, ya kulübü başkan olarak yapacak, yapacak. Çünkü Hami Trabzonspor'a çok şeyler verdi ama Trabzonspor'dan çok şey alamamıştır.
Maç saati yaklaştığında Avni Aker'in önünde alıyoruz soluğu. Bordo Mavili ekibin cezası nedeniyle kadınlar ve çocukların eşlik edeceği mücadele öncesi müthiş bir cümbüş var stadın etrafında. Aynı karnaval havası stadın içinde de devam ediyor. Trabzonspor'un Beşiktaş karşısındaki iyi futbolu ve tek gollü galibiyeti tribünlerdeki coşkulu kadın ve çocuk taraftarı mutluluğuna mutluluk katıyor. Maçın ardından hafıza torbalarımıza gülen yüzler, dost sohbetleri, harika futbol anıları, bol bol bordo mavi hikaye ve müthiş yemekler biriktirerek yavaş yavaş ayrılıyoruz Karadeniz kokulu şehirden. Elbette bir sonraki maç için geri dönmeye sabırsızlanarak.